Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Kolik kanalından ben Hüseyin. Sizlerle bugün PES 26 Mobile'ın kariyer bölümünün ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümde hatırlıyorsunuz. Şöyle de göstereyim sizlere. Göztepe ile son dakikada yediğimiz golle kendimizle berabere kalmıştık. Bugünkü maçta Konyaspor'la inşallah yenip ilk 3 puanımızı almaya çalışacağız. Sizlerin desteği çok ama çok önemli. Bu seriye gerçekten çok güzel bir destek verdiniz. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İzleyenlerin hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Dün bir video atmıştık Galatasaray Liverpool tahmini diye. O da beklentilerimin üstünde bir izlenme ile gerçekten sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum ve ederek de videoya başlamak istiyorum. Lafı fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Şöyle <clears throat> yağmurlu bir hava, formayı değiştirmeyeceğim karışmasın diye onu söyleyeyim. Eren yerine ben Jakobs'u alacağım. Dünkü Liverpool maçı için aldım Jakobs'u. Gerçekten çok iyi bir iş çıkardı Jakobs. Helal olsun Jakobs. Bizi dün
Evet, pek de ideal olmayan koşullarda oynanacak bu önemli karşılaşmaya hoş geldiniz.
tarihi bir zafere imza attırdı Jakobs.
Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyor.
Bir saniye.
Oyuncular yağışı sırtlarında hissediyor. Ve saha...
Şöyle spikeri ıslan çünkü videoda baktım. Spiker sesi çok geliyor o yüzden. Haydi Cimbom haydi. Lemina. Sane. Osimhen. Osimhen. O da dün Liverpool'a karşı penaltıdan golünü attı. Gerçekten daha hala inanamıyorum ben. Yapma Jakobs. Lemina. İlkay. Osimhen. Leroy Sané. Leroy Sané. Aradan. Lemina kaleci. Kaleci son anda. Son anda kurtarış yapıyor kaleci. Out mu? Ana outmuş. Ben korner diye gördüm. Sıkıntı yok. Bugün buradan 3 puanla ayrılacağız biz. Kimse sıkıntı yapmaz. Barış Alper. Barış. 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 Ne diyor? Ne? Alessandro ne diyor? Lemina. Lemina içeriye orta. Osimhen'e gelmeden son anda. Son anda müdahale geldi. Mutnair.
Guilherme. Guilherme. Singo. Singo. Singo geçit verir mi sana? Guilherme. Ey yavrum ey. Haydi çocuklar haydi. Bugün buradan 3 puanla ayrılacağız. 3 puanla. Davinson Sanchez. İsmail Jakobs. Dön artık Barış. Helal Barış. Uğurcan Yazılı'yı bakkala gönderdi. Barış içeri. Osimhen! Atsa başlık golü. Atsa başlık golü Osimhen'den. Ama maalesef atamadı Victor Osimhen. Endua. Abdülkerim Bardakçı tekrar Endua'ya kaptırdı. Offside. Offside bayrağı havada. Offside. Apaçık offside. Armut gibi offside. Armut gibi offside. Uğurcan. Davinson. Abdülkerim. İlkay. Singo. Torreira. Şu kaydı açtığım zaman da bir donmasa. Barış. Lemina. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan. Dakika 30 oldu da hala gol girişiminde bulunamadık. Atak yapıyoruz ama gol yok. Gol atamıyoruz. Haydi çocuklar haydi. Alassane Ndiaye. Jakobs. Osimhen. Torreira. Barış. Barış bir çalım Uğurcan Yazılı'ya. Barış gördü Osimhen'i. Osimhen. Osimhen çıkamadı Victor Osimhen. Bardi. Abdülkerim'den geçti. Bardi. Bardi. Bardi nefis hareket. Bardi. Messi kaçtı içine Bardi'nin İlkay. Lemina. Ver pas Lemina Sane. Leroy Sane. Leroy Sane. Osimhen'e gelmeden müdahale. Osimhen'e gelmeden müdahale ediyor savunma. İlkay. Lemina baskıyı iyice arttırdık. Osimhen son anda. Son anda. Kaleciden nefis kurtarış. Ulan Osimhen. Ulan Osimhen.
Sane. İçeriye orta. İlkay vuramadı, ilk yarı bitti. İlk yarıda net gol pozisyonları kaçırdık. Tek kale bir futbol oynadık. İnşallah ikinci yarıda bunun karşılığını alacağız. Haydi Lemina. Lemina. Sane. Leroy Sane. Döndü verdi. Lemina. Torreira. Aradan geç vermek istedi, veremedi. Enduro. Yapmayın oğlum şurada, yapmayın ya. Yapmayın ya. Allah'tan direkten döndü. Konyaspor'un en etkili geldiği an, en tehlikeli geldiği an ilk hatalı Konyaspor'un. Haydi oğlum ya, haydi oğlum ya, haydi oğlum ya. Giderme. Singo, sen nesin ya? Defansın Osimhen'i Singo. Bak ben ona vermiyorum he. Jakobs'a verdim, demin geçmedi. Allah'ım ya Rabbi. Ben de kayarım o zaman. Kapatın şunu, kapatın şunu. Helal Abdülkerim. Geliyor Galatasaray. Barış Alper uzun top. Nereye attın Barış? Ona kim nasıl yetişeceğiz? Ona Messi olsa, Ronaldo'nun karışımı olsa yetişemez. Davinson da sarı kart gördü. İyi oynamıyoruz. İkinci yarıdaki baskıyı bir türlü Konyaspor'a uygulayamıyoruz. Haydi haydi Galatasaray haydi. Apo. Singo. Tekrar Abdülkerim. Davinson. İlkay. Birazdan oyuncu değişiklikleri olacak Galatasaray'da. Osimhen ve gol! Victor Osimhen attı. Galatasaray 1-0 öne geçiyor Konyaspor deplasmanında. Dakika 68, işte Uğurcan Çakır'ın gol sevinci. Victor Osimhen döndü, ölçtü, biçti, vurdu, örümcek ağlarını temizledi Victor Osimhen. Victor Osimhen. Tekrar tekrar geliyor ekranlara gol, nefis bir gol Victor Osimhen'de. Örümcek ağlarını temizledi Osimhen. Şu bir. Haydi Osi, haydi Osi, haydi, haydi, Haydi. Haydi. Victor Osimhen. Onun adı Osimhen. Durdu durdu. Durdu durdu. Turnayı gözünden vurdu. Victor Osimhen. Şu iki. Şu iki. Pas veren kim onu göremedim. Arka baktım mı göremedim. Kimse. Nefis bir pas. Osimhen'e sadece dokunmak kaldı. Şu iki. Oyuncu değişikliklerine gidelim. Takım öldü. Takım bitti. Gel bakalım. Hadi. Ahmet Kutucu sen de gel. Ben telefon çaldı, ona baktım. Ahmet Kutucu'yu koyduk. Icardi'yi koyduk. Yunus Akgün'ü de şöyle. Gelsene Yunus. Allah Allah. Yunus gelmiyor la. He? Allah'ım ya Rabbim 2 saattir ya. Sara sen de gel şöyle. Okan Buruk gibi biz de şuraya bir biz de Berkan'ı koyalım. Hadi bakalım. 5 değişiklik hakkımızda doldu. Haydi bombamayı. Yapma yapma yapma. Açıl açıl Uğurcan. Açıl Uğurcan Çakır. Boş kale. Maalesef top ağlarımızda yine Göztepe maçındaki gibi olmaz. Yine Göztepe maçındaki gibi size yalvarıyorum olmaz. Yani şu çok basit bir hata. Çok basit bir hata. Uğurcan 10 saat kalkamadı. Yenmeyecek bir gol. Yenmeyecek bir gol. Ama biz yiyoruz işte. Icardi, Berkan Kutlu, Jakobs, Jakobs. Kendi gitti Jakobs. Icardi. Denzel. Buradan da beraberlik istemiyoruz. 3 puan istiyoruz. 3. Icardi ver artık. Ahmet. Ahmet. Ahmet içeriye geçmedi. Singo. Bir plase Deniz. Uğurcan yalnız bu. Melih Bostan. Nefis bir sıyrılış Melih Bostan'dan. Yapma işte onu. Yapma işte onu. Uğurcan Çakır. Singo ye onu. Singo ye onu. Geçirtme. Geçirtme. Dedim değil mi? Göztepe maçındaki gibi 2-0'dan 2-2 olmasın dedim. Der demez gol yedik ya. Der demez yedik ya.
Şuna bak ya. İleri kardeşim. Ya Herro ya Merro. İleri. Ya mağlubiyetle ayrılacağınız galibiyetle. Yürü. Bir türlü skoru tutamıyoruz elimizde ya. Davinson Ahmet, vur Ahmet. Gel kafana sıktım Ahmet'i.
6 added minutes has been indicated.
Jakobs, Jakobs. Bravo Jakobs. Sök aldı Jakobs. Haydi geldi gol. Haydi geldi gol. Haydi geldi gol. Deniz Ertaç, Icardi. Icardi. Haydi haydi haydi. Bu atak gol. Bu atak gol. Bu atak gol. Apo indir. Davinson. Nereye Davinson? Allah belanızı versin sizi. Puh. 2-0'dan 2-2 maç veriyorsunuz ya. 2-0'dan 2-2. Göztepe maçındaki bir önceki bölümdeki gibi aynı boku yiyip duruyoruz ya. Aynı boku yiyip duruyoruz ya. Şuna bak ya, istatistiğe bak ya. Vallahi istatistiğe bak ya. Ya bırak Allah için ya. Ya vallahi sinir oluyorum ya. Dedim de Göztepe maçındaki gibi olmasın dedim. Beraberlik istemiyorum dedim. Dinleyen kim? 11. sıradayız, 2 puanla. Bir sonrakinden de Kasımpaşa ile oynayacağız. Neyse arkadaşlar, çok ama çok sinirlendim. Kusura bakmayın. Bu PES işte adam böyle sinir ediyor, kanser ediyor. Her yeri kırdırttırıyor bu PES. <laughs> Yapacak bir şey yok. Biz de bu oyunun bununu seviyoruz. Bu yüzden oynuyoruz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.